Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin hayri halki ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. قال الله تعالى الذين يأكلون الربا لا يقومون إلى قوله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون min ayeti iki yüz yetmiş beş ila nihayeti ayeti iki yüz seksen bir. El münasebetu, bu ayet-i kerimelerin geçmiş ayetlerle münasebeti lemma emere Teala, Allah-u Teala emretti bil infaki min tayyibati ma kesebu. Geçmiş ayetlerde emretti bil infak, harcamayı, min tayyibati ma kesebu, kazandıkları, elde ettikleri malın helalından infak etmeyi emretti ve hadde müminleri teşvik etti ala sadakati, sadakaya ve ragabe, tergib etti fil infaki fi sebilillah. Allah yolunda infak etme için tergib etti. O geçmiş ayetlerde onu zikredince zekere huna, burada ha, bu konuda ma yukabilu zalike, işte onun tam mukabil, onun söyle karşı, karşısı olan ve riba. Ha, sadakaların karşısı ribadır. Ha, riba nedir? El kesbul habis, o pis bir kazançtır. Zül vecil kâlih, çirkin, asık yüzlü, asık yüzlü, ettalih, şerli, ellezî huve şuhun, cimriliktir. Riba cimriliktir. Ve kazaretun, kirliliktir. Ve denesun, söyle e, mikrobluktur, kirliliktir. Denes, kazaret, evet, yani e, kirliliktir. Beynema, o es, tam o esnadaki es-sadakatu ataun, sadaka mesela bağıştır ve semahatun cömertliktir ve taharetun temizliktir. Ha, sadaka vermek nerede, riba etmek nerede? Ha. Şimdi evet, riba işte borca para veriyor, o mesela paranın üzerine para getirmek. Ha, sadaka ise borca para veriyor Allah için, ha, o borcunu geri getirirse o da sadaka olur. Veyahut mesela o, o da bir sadakadır. Veyahut onun ihtiyacı var, ha, hiç geri getirmemek üzere ona verir, o da sadakadır. Ha, sadaka mesela cömertliktir, bağıştır, temizliktir. Ve kad ca'e mesela arduhu, işte bu ribanın sunumu mübaşereten, ha, direkt yani ba'de ardi zalikel veci tayyib, o güzel yüzü Allah-u Teala bize gösterdikten sonra, o infak, Allah yolunda infak etmeyi sunduktan sonra, onun sunumundan sonra hemen bunu getirmiş ki o, o güzel yüz ki fi infak fisabilillah, Allah yolunda harcamanın ne kadar güzel olduğundan sonra mesela o, o, o sunumdan sonra bu sunumu getirdi. Liyezherel fariku, farik a, a, zahir olsun bicilain, açık bir şekilde fark olsun. Fark cilain açık beynel kesbi tayyibi vel kesbil habis. Ha, güzel helal olan kazançla o kötü kazanç arasında açık bir fark olsun. Kemakil, nasıl denilmiş ve bididdiha tetemeyyezul eşya, ya tetemeyyezul eşya bididdiha. Her şey zıddıyla bilinir. Her şey zıddıyla bilinir. Mesela mesela taharet habasetle bilinir. Haram halalla bilinir. Yani yani, yani bir şey mesela pis bir şeyi mesela bildiğin zaman onun zıddı olan o güzel şeyi mesela onunla bilinir. Evet. Mesela ama basirle bir basir gözü gören ama görmeyen mesela. Ha. Ha bunu ha, bunun gibi işte bu da öyle. Habisle tayyib. Ha. Ha. O tayyibi bahsetti. Ondan sonra şimdi ha, sıra geldi habise. El lugatu er-riba lugaten ez-ziyadetu. Yuqalu raba şey'u iza zade. Raba, raba falan şey raba yani arttı. Ve minhu er-rabvetu ve rabiyetu. Tepe, tümsek, rabvet, rabiye yani böyle yerden mesela fazla görünen şeyler yani ha. E, tümsek, tepe ve şer'an ziyadetun ala asl mali. Bak ha. Bir asl mala mal, malın üzerine eklemek. Ha. Ek, ek. Ya'huzuha o ziyadeyi alıyor. Eddainu mesela alacaklı mesela minel medini verecekliden. Ha. Dain mesela borç sahibi, medin borçludan. Ha. Evet. O ziyadeyi alıyor. Mukabilel eceli. Bak neyin karşı alıyor? Mukabilel eceli. O süre mesela o müdde karşılığında alıyor. Yani başka hiçbir şey yok. Ha, ha. Tamam mı? Ziyadetun ala asl mali. Asli maldan malın aslı mesela e, bin lira ona borcuna vermiş. Ha. Ondan sonra bin beş yüz lira alıyor. beş yüz lira. Ya o ziyadeyi alıyor. Eddainu o mal sahibi işte borç veren. Ha, minel medini borçludan. Neye karşı alıyor? Mukabilel eceli. O süre ve müdde mukabilinde. Ha, bu kadar süre e, bin lira ha, e, verdiği için ondan sonra o, o sürenin mukabili ondan fazla para almaktır.
Yetehabbetu ettehabbutu eddarbu ala gayri istiva. Eddarbu yürümek, yürümek. Ala gayri istiva yani düz, evet, yamuk, yamuk yürümek, böyle düzgün yürümemek ha. Tam bir insan böyle düzgün yürüp böyle yamuk yalparlanarak yamuk şekilde yürümek. Kehabtil ba'iri el erde bi ahfafi ha. Nasıl deve yere mesela hufleri, huf ayakları debeleniyor böyle, debelenmesi gibi. Yani bir türlü düzgün gidemiyor, debeleniyor. Deme. Yukalu lillezî yetasarrafu ve la yehtedi. Bak, yukal denir lillezî bir kimse yetesarrafu tasarruf eder, işte bir iş yapar, bir ticaret yapar, ha, ve la yehtedi ama doğruyu bulmaz. Ona ne denir? Habete fi aşva ve teverrete fi amya'a. Yani bir iş yapar ama doğru yapmaz. Ha, ona habete yani yürümüş, fi aşva kör kör. Yani evet, e, körlemesine bu işi yapmış. Yani ne demek? Yani bilinçsiz, akılsızca işi yapmış. Ve teverrete fi amya. Ha, yani e, teverrüt, teverrüt bat, batmak, batmak. Yani teverrete yani mesela çamura batmış yani fi amya ha, e, e, kör körüne, kör körüne yani gitmiş çamurun içine batmış körlemesine. Evet. Ve tehabbetehu şeytan. Şeytan onu iza messehu onu dokanmış bir, bir, bir hab, dokandığı zaman bir hablin onun aklını bozmakla. Yani aklı dengesini bozmak. Ev cununin işte deli etmekle. Habl ihtilal akılda bir söyle e, şey oluyor da söyle e, e, boz, bozulma oluyor. Cunun tamamen akıl gidiyor yani ha. Şeytan demek tehabbetü şey diyorlar, şeytan çarptı. Zamansa ona dokanmış bir hablin ya aklını mesela bozmuş ha, veya cunun tamamen akıl gitmiş. El messu el cunun işte minel mes. Ve aslu minel messi bil yed. Asıl asıl mes mes bir elin dokanmak. Dokanmaktır. Ke enne şeytan sanki şeytan yemessül insana insana dokanıyor feyahsulu bil cunun. Onunla delilik oluyor yani şeytan çarpması, deli olması. Yani önce dokanıyor sonra deli oluyor. Selef, selefe meda ve enkada geçmiş geçmiş. Ve minhu salifu dehr. O manadandır. Salifu dehr yani ey madi geçmiş zaman. Yemhaku el mahku nuksanu şeyi halen ba'del halin. Bir şeyin eksik olması hal aşama aşama. Ve minhu el mihaku fil hilal. Hilalde mihak. Hilal yani gittikçe eksiliyor. Gittikçe eksiliyor. Ta son şeyine hadına kadar. Ha. Mihak. Yukalu mahakahullahu fen mahaka ve imtahaka. Allah onu mahk etmiş. Yani onu mahvetmiş. Onu eksiltmiş. Onu bitirmiş. Fen mahaka o bitmiş. Ve imtahaka in mahaka imtahaka ikisi de muta, mutaaddinin mutavaasi oluyor. Yani infial babı, iftial babı.
Esim kesirul ism. Evet. Esim yani sıvay mübalağadır. Çok günahkar. Ve vel mutemadi fi zunubi vel asam. Yani devam eden günah ve mesela asam o da günahların devam eden, günahların içine mesela dalan. Sebebun nüzul. Bu ayet-i kerimelerin nüzul sebebi. Kâne li beni Amr min Sakif. Sakif kabilesinden Beni Amr oğullarının duyunun duyunu riba. Faiz borçları vardı ala Benil Mughire. Beni Mughire oğullarının üzerine faiz borçları vardı. Felemma hallel ecel, halle geldi. Ecel süre. Süreleri geldi. Zamanları geldi. Artık borcunu verme zamanı geldi. Eradu mesela en yetekâdev riba minhum. İrade ettiler ki onlardan ribayı söyle e, tekadi etsinler, ribayı alsınlar. Riba o fazlalığı fazla süreler gelince o fazlalığı da almak istediler. Tekadi yani onlardan o fazla o ribayı onlardan söyle e, e, söyle almak istediler. Ha, onlardan tahsil etmek istediler. Fenezeletil ayetu ya eyyühellezine amenuttekullah. Ay, ay iman edenler, Allah'tan sakının, Allah'ın azabından, Allah'a karşı gelmekten sakın ve zeru bırakın ma bakimine o geri kalan ribayı. İn kuntum mu'minin. Eğer gerçek müminseniz artık bundan sonra riba yapmayın. Fe in lem tefalu, bunu yapmazsanız yani ribaya devam ederseniz fe'zenu bi harbi minallahi ve resulü. Ha, ya siz ne söyle bunu izan yani size bilin Allah ve Resulüyle savaş, savaşıyorsunuz gibi. Allah ve Resulü sizinle savaşıyor. Allah ve Resulüne karşı savaş ilan etmişsiniz. Evet. Allah ve Resulüne karşı savaşan nasıl olur? Yani Allah muhafaza. El ayete. Ve kâlet Sakif, o zaman Sakif o alacaklılar ne dediler? La yedelena. E la takatelena bak. Bizim gücümüz yok bi harbillahi ve Resulü. Allah ve Resulüyle savaşmaya bizim gücümüz yok. Bizim haddimize değildir. Ve tabu tövbe ettiler ve ahadu aldılar ru'us emvalin fakat sadece malların mesela aslını yani asıl olan malı yani sermaye neyse aslı o neyse onu aldılar. Fazlasını almadılar. Yani mesela e, sahabe-i kiram öyleydi yani ha. Allah'ın emri geldiği zaman tamamen teslim oluyorlardı. <laughs> Evet. Ellezîne ye'kulûne tefsir. Tefsire geldik. Ellezîne o kimseler ki ye'kulûne yiyorlar riba la yekumûne o mezarından kalkmazlar illa kema kema o kim ki o kema yekumul lezî yetehabbetu şeytan. Bir on o yani ke kıyamillezî. Kıyamen illa ke la yekumuna kıyamen illa ke kıyamillezî. O adamın kalkması ki yetehabbetu şeytan. Şeytan onu ne söyle sersemleştirmiş. Minel mesi delilikten dolayı sersemleşmiş. Şeytan onu çarpmış. Ha, minel mesi delil, delilikten dolayı Eylezî yeteamelûne bir riba mesela kema yakumu lezî minel mes, o minel mes yakumuya müteallıktır. Yani min ecl mes. Şeytan onu dokandığı için onun a, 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 dengesiz yapmıştır. Ha. Onu dokanmış yani o de, evet şeytan ona dokanmış, onu çarpmış, dengesiz olmuş. Ellezîne yeteâmenûne bir riba. O kimseler ki riba muamelesini yapıyorlar. Ve yemtessûne, emiyorlar dima'nas, insanların kanını, vampirlik yapıyorlar. La yekumûne min kuburihim. Onlar kabirinden kalkmazlar yevmel kıyamet, kıyamet gününde illa kema kema yekumul mesru'u min cunun. Mesru işte sara olan, mesela düşen bir adam, min cununihi, mesela deliliğinden düşmüş, kalkıyor, bir daha yürüyor, bir daha düşüyor. Yeteasseru ve yaka. Bak yeteasseru kayıyor ve yaka düşüyor. Ve la yestati'u, gücü yok en yemşiye, yürümesinde seviyen düzgün, düzgün yürüyemiyor. Yakumune kalkıyor mahbuline, mesela öyle dengesiz dengesiz kel mesru'in mesru'lar gibi. Mesru işte o mesela aklı gidip düşen, kendinden geçip düşenler gibi. Tilke simahum, işte bu onların alametidir. Yu'rafune biha, bu alametle tanınırlar indel mevkif, mahşer meydanında. Hetken lehum, işte Allah onların aybını meydana çıkarıyor. Onların ip, ipliğini pazara çıkarıyor. Ve fadihaten, onları rezil etmek için. Hetken lehum, yani onların aybını meydana çıkarmak için. Onlar dünyada yaptıkları o yani o kusurlarını izhar etmek için. Ve fadihaten, onları rezil etmek için. Yani yürüyemiyorlar. Kalkıp böyle mesela düşüyorlar. Kalkıp düşüyorlar. Dengesiz dengesiz. Zalike bu sebep, bu neden dolayıdır? Bi ennem, bi sebebi ennem ha. Kalu, çünkü demişler dünyada innemel bey'u mislu riba. Ancak bey de riba gibidir. Halbuki bu tam teşbih maklubdur. Yani bu mübalağa yapıyorlar. Yani innemel el riba mislu bey diyeceğine el bey'u mislu riba. Yani asıl olan bey'dir. Ya ne var ki demiyor, diyorlar riba. Evet, o da o da bey gibidir. Ya bir malını satarsın, kar edersin ya. Ya biz de burada paramızı satıyoruz, kar ediyoruz yani. Öyle diyorlar ha. E zalike tehabbutu, o dengesiz yürümeleri, düşüp ve taassuru, işte o düşüp kalkmaları, kayıp düşmeleri bir sebebi istihlalihim, helal ettikleri için ma harramahullah, Allah'ın haram ettiği ve kavlim bir sebebi kavli er-riba kelbey diyorlar ha.
Riba da bey gibi. Felimâzâ yekûnu haramın diyorlar. Niye halal ediyorlar? Kâle Teala redden aleyhim. Ya olur mu? Nasıl riba bey gibidir? Ve ehallallâhu'l bey'a ve harrame riba. Ya olur. Ha, Allah bey'i halal kılmış. Bey senin malındır. Malını satarsın, kâr edersin. Ama ribayı haram kılmış. Ey ehallallâhu'l bey'a. Niye? Lima fi min tebadül menafi. Menfaatleri değiştiriyorsun. Mesela senin kitaba ihtiyacın var, benim paraya ihtiyacım var. Ben kitabı veriyorum, parayı alıyorum. Tamam, güzel. Ama ve harrame riba, ribayı haram etmiş çünkü insanlık kalkıyor, insanlık. Ha, riba ne söyle, para ehli, zengin adamlar, zengin insanlar insanları köleleştirecek, insanları sömürecek, onlara mesela para verecek, onların mesela kendisi ayak ayak üstüne atacak, mesela ağalık yapacak, onlar köleleşecek, ebedi ebedi köle. Devamlı mesela borç üstüne borç, borç üstüne borç. Yani iyilik, insanlık, insanlığın bittiği yer demektir riba yani. Ha. Lima fi, çünkü ribada mined dararil fadih. Yani son derece bir zarar bu, son derece. Bil ferdi mesela to, tek ferde de ve müctema topluma da mesela bireylere de ve topluma da son derece bir zarar var. Lianne fi ziyadeten, orada bir fazlalık var. Muktataeten kesiliyor min cehdil medini. O borclunun mesela e, zahmetinden, eziyetinden ve lahmi etinden parça kesmiş oluyor. Ve o zulmun sarihun, açık bir zulümdür. Fi tehdimun, o ribada tehdim, yıkma var. Li iktisadil müctema, toplumun ekonomisini, toplumun da şöyle düzenini boz, bozmaktır. Ha, ekonomiyi de bozmaktır, düzeni de bozmaktır. Evet. Hmm. Tam ticaretin zıddıdır. Evet. Femen ca'ehu, bir kimse ona gelirse mev'izetun min Rabbi, Rabbinden bir vaaz, bir öğüt. Fentaha, o da vazgeçerse felehu masele, o geçmiş onadır. Ey men belagahu, o kimse ki ona ulaşmış nehyullahi anir riba, Allah'ın nehi, ribadan nehi ona ulaşmış. O nehy haberi ona ulaşmış. Fentaha, o da vazgeçmiş ani taamül bihi, o rida, ribayla amel etmekten, muamele etmekten vazgeçmişse felehu, ona vardır Muhammed'a kable tahrim, ha, haram edilmeden evvelki e, ne almışsa onu, o, o onundur. Ha, o onundur. Ve emru ilallah, ey emru mevkunu ilallah. Onun işi Allah'a bırakılmıştır. İnşa afanu ve inşa akam. Dilerse Allah dilerse affeder, dilerse azap eder. Yani haram olunmazdan evvelki aldığı riba ondan geri alınmaz. Ve men âde ha O tahrim geldikten sonra, tebliğ ulaştırıldıktan sonra tekrar ribaya dönerse fe ulaike ashabun nar hum fiha halidun. Hiç takmazsa, Allah'ın emrini takmazsa, vazgeçmezse onlar ashabun nardır. Hum fiha halidun. Ey ve men ade döner ile taamülü bir riba. Riba ile muamele etmeye ve istehallev onu helal eder. Ba'de tahrimillahi lehu. Allah onu haram ettikten sonra helal eder. Fe ve minel muhalledine fi nari cehennem. Cehennemde ebedi kalanlardandır. Ve innema yuhalledu finnâr. Niye ebedi kalıyor? Ha, bu büyük günahları yapan ebedi mi kalır? Bu Mu'tezile'nin görüşü değil midir? E, diyor li'ennehu istihalle mahram. Ha, günah yaptığı için değil, helal kıldığı için maharremallah. Allah'ın haram ettiğini helal kıldığı için ve istihlalül haram, haramı helal etmek hurucun çıkmaktır el milleti İslam dininden ve kufrun billah Allah'a inkar etmektir. O zaman ha, yani Allah'ın haram kıldığı şeyi helal etmek o küfürdür. Yemhakullahu riba ve yurbi sadakat. Allah ribanın gelirini, menfaatini mahveder, siler, götürür, doktor parası olur, musibet, belanın söyle defi için başına bela musibetler gelir, onların yolunda gider ve ve yurbi sadakatları artırır. İnsanlık, söyle Allah için verdiğin bir mal, Allah onun karşılığını verir, onun yanında artırır. E yuzhibu rey'ahu yemhakullahu riba yuzhibu götürür rey'ahun kazancını, onun menfaatini ve yemhu mahveder, Allah siler, yok eder hayrehu. Ondan gö yani güya bir hayır, bir bir gelir elde ediyorsun ya, Allah o geliri yok eder, yok eder. Ve inkâne ziyadeten fizâr. Gerçi zahiren bir fazlalıktır, artıdır. Malın üzerine artı getirmişsin. Söyle. Ha. Ve yüksiru sadakat. Sadakaları çoğaltır. Ve yunemmiha geliştirir, artırır. Ve inkânet noksan fizâr. Zahiren gerçi senin malın eksiliyor ama hakikatinde Allah onun yerini dolduruyor. Bela musibetleri def ediyor. Evet. Sevabı mükafatını bol veriyor. Vallahu la yuhibbu kulle keffarin asim. Ey la yuhibbu kulle kefuril kalb. Keffar yani kalbi, kalbinde inkar var. Söyle. Yani kalbi inkar ediyor. Esimil kavli vel fiil. Kavli onu günahkar ediyor.
Kavliyle günahkar oluyor, fiiliyle günahkar oluyor. Ve fil, fil ayeti taglizun fi emri riba. Bak, bu riba işini gerçekten Allahu Teala bayağı bir nasıl üzerine yoğunlaştırıyor, yoğunlaşıyor. He? Yani tehditler yoğunlaştırıyor ve izan bildiriyor ki bi ennehu min fi'l kufar. Bak, vallahu la yuhibbu kulle keffar. Yani kafir olanları sevmez. Günahkar olanları. Demek ki bu ribayı nehyettikten sonra riba konu tam o mevzuda işte demek riba yapan kafir sayıyor. Ve izan bi ennehu min fi'l kuffar, işte kafirlerin işidir. Sümme kal mesela işte ma biraz, biraz daha okuyalım. Ya eyyühellezine amenü tekkullah öyle gel. Teala madihal mu'minin el muti'in el muti'in emrehu. Müminleri medhederek madihan el mu'minin el muti'in emrehu. Allah'ın emrine itaat edenleri medhetmiş. Muti'in emrehu fi ikamet salah ve ita zekat. Allah'ın emrine itaat etmiş. Namazın dosdoğru kılmış, zekatın. Allah onları medhederek ne diyor? İnnellezîne âmenû ve amilussâlihâti ve akâmusssalâte ve âtevuzzekâte ey saddaku billah âmenû ve amilussâlihat. Salih ameller yapmış. Elleti min cümletiha. O salih amellerin e, önüm, önemli kısmındandır. İkametü salah. Namazı kılmak, dost, dost ve ita zekat. Bunu yapanlar lehum ecrum. Onların ecri, ücreti inde Rabbi, Rabbi, Rableri katında onların ücreti vardır, sevabı vardır. Yani Rableri katında deyince yani ancak Allah bilir onların sevabı. Ve la yani çok Allah'a nispet edilen, azime nispet edilen azimdir. Allah'ın yanındadır. Yani Allah büyüktür ve ecirleri büyüktür. Büyük ecir verir. Ve la havfun aleyhim ve la hum yahzanun. Gelecekten kork- korkmazlar. Kıyamet günü azabından. Ve la hum yahzanun, üzülmezler geçmişten. Geçmişteki yani dünyadaki hayatından dolayı üzülmezler. İllahum sevabuhumul kamil fil cennet. Cennette onların sevabı kamil var. Ve la yahafune yevmel fezail ekber. En büyük korku gününde fezail ekber. Ve la yahzanun. Üzülmezler ala ma fatahum fid dünya. Dünyada onların elinden geçen yani yap, yapmadıkları sevap ve mükafat ve iyilik e, yoktur. Yani yaptık, yani hep yapmışlar. Onun için üzülmezler. Onların elinden geçen fırsata üzülmezler. Ve ahiru da Allahümme ec'alna minellezine la khafun aleyhim ve la hum yahzanun. Amin velhamdülillahi rabbil alemin. Ve sallallahu teala ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.